Sevgili Spor Keyfi izleyicileri, bugün de Galatasaray camiasının önde gelen isimlerinden Sayın Turgay Kıran'la birlikteyiz. Onunla birlikte Şık Oteli'nde keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz. Turgay Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Benim için de büyük bir onur oldu özellikle İlker Koç ve TRT Spor'un benimle burada mülakat etmesi. Ben onun için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Biz sizi hep sporcu kimliğiniz, daha doğrusu spor yöneticisi kimliğinizle tanıdık ama aslında cemiyet hayatından da bilen biliyor. Burada bir oteliniz var ve bugün de burada keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz.
Esas benim mesleğim, senin de çok iyi bildiğin gibi otelciyim ben. 1974'te otelcilik hayatıma başladım. O günden bugüne de otelcilikten hiç vazgeçmedim. Günümün nerede baksan İlker, 8 saat 7 saati burada geçiyor eşlerimle, dostlarımla.
Siz az önce bahsettiğiniz günlük 7-8 saatin burada geçiyor diye ama biz de izleyicilerimize bunu yansıtacağız birazdan. Bir gününüz nasıl geçiyor, neler yapıyorsunuz? Yemeğimizi yedikten sonra isterseniz o kısımları da hep birlikte görelim, değerlendirelim. Yemeğimizin ardından İstanbul Boğazı'na karşı Turgay Kıran'la sohbetimize devam edeceğiz. Muazzam bir manzara değil mi?
Evet, çok keyifli bir manzaramız var hakikaten.
Evet.
İstanbul'un belki de en güzel yerlerinden bir tanesindeyiz. Çok şanslıyız ama işte sizler devamlı misafirim olduğunuz için hep beraber bu manzarayı izleyebiliyoruz. Burada Türkiye'nin sorunlarını tartışıyoruz. Burada Galatasaray'ın sorunlarını tartışıyoruz. Yani burada her şeyi masa başında ve Boğaz manzarası karşısında halletmeye çalışıyoruz İlker.
Evet.
<laughs>
Şimdi Türkiye'nin sorunları dediniz, Galatasaray'ın sorunları dediniz. Aslında bizim buradaki amacımız çok farklı ama hazır Galatasaray demişken ufak da olsa değinmeden edemeyeceğim. Şimdi ilerleyen aylarda Galatasaray yeni bir seçimden çıktı ve ilerleyen aylarda yeniden bir seçim olacak Mayıs ayında.
Evet.
Çok az da bir süre kaldı. Bizler biliyoruz spor basının içinde olduğumuz için Turgay Kıran sesleri yükseliyor. Ama Turgay Kıran'ın niyeti ne önümüzdeki aylarda var mı?
Evet.
Bunu ben Galatasaraylılar adına sormadan edemeyeceğim.
<laughs> Güzel, tabii bugünün en önemli sorusu gibi oldu bu İlker ama ben de şöyle anlatmak istiyorum. Özellikle bu olağanüstü seçimlerde hakikaten Galatasaray Genel Kurulu'nun bana teveccühü inanılmazdı. Kapıdan sandığa kadar belki de bir saat sürdü. Bütün değerli kardeşlerimle, değerli arkadaşlarımla sohbet ederekten geçtim. Tabii bu güzel teveccühü sessiz kalmak, teveccühe sessiz kalmak haddimiz değil. Bizler de tabii ki bu zaman içerisinde Galatasaray'ı zaten her zaman yakından takip eden bir grubumuz var ve ben varım.
Bizler de bu zaman içerisinde de çalışmalarımızı yöneltip eğer Galatasaray'ın teveccühünü karşılamak istiyorsak bunu da düşüneceğiz.
Burada Turgay Kıran gün çok yoruldu. Akşam geldi ve muazzam bir manzara insanın yorgunluğunu alır ama neler düşünüyor? Bu manzaraya bakarak hayaller kuruyor mu? Aklından neler geçiyor? Oluyor mu böyle anlarınız?
İlker'cim bir kere Turgay Kıran yorulmuyor. Onu bir kere hemen tekzip edeyim. Çünkü Turgay Kıran yorulma şansı yok. Ben hiç yorulmadım. Hiç de yorulmaya niyetim yok. Ama bu yorulmamamın nedenleri de siz gibi dostlarımla her gün beraber olmaktan ileri geliyor. O kadar pozitif enerji veriyorsunuz ki bana ne yorgunluğumu hissedebiliyorum ne de başka bir şey hissedebiliyorum. Dolayısıyla biz tabii ki bu mekanlarda çok iyi biliriz sizin arkadaşlarınızla her zaman beraber olup bir şey üretmeye çalışıyoruz. Tenkit etmek değil. Hep amacımız üretmek olmuş oluyor. Dolayısıyla bunun içinden Galatasaray da nasibini alıyor. Kendi dostluklarımız da nasibini alıyor ve Türkiye'miz de nasibini alıyor tabii ki. Ama büyük keyifle yapıyoruz bu sohbetleri. Ve ondan da bana diyorlar bayağı genç kalmışsın diye. İşte ben de gençliğimin belki de sırrını bu şu manzaralara ve sizlere bağlıyorum.
Turgay Kıran'la birlikte bir günü geçirmeye devam ediyoruz. Şimdi de Turgay Bey'in çalışma ofisindeyiz. Bu odada hem iş hayatına dair hem Galatasaray'a dair çok çok önemli kararlar alındı. Onlardan bir tanesi aklınıza ilk gelen varsa izleyicilerimizle paylaşabilir misiniz? Hangi karardı? Kimler vardı sizler o kararı alırken? Neler yaşandı? Bir o ana bizi döndürür müsünüz?
Tabii bakın şimdi Galatasaray'da son yıllık seçimlerimizde özellikle ben 2004'te tekrar sevgili Özhan Canaydın'a karşı başkan adayıydım. Bu başkan adaylığı kararımızda o günkü Cengiz olsun, Özyalçın, Ahmet olsun birçok Galatasaray kardeşim de şu masada aldı kararımızı. Ancak sevgili Hayrettin Kozak ki ona geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum bu arada. Çünkü bir kalp kapakçığı ameliyatı oldu ve de çok başarılı, keyfi, sağlığı yerinde maşallah. Ama Hayri abi beni illa Özhan Canaydın'la bir etmek için çok uğraşıverdi. Ve ben de bu başkanlık sevdamdan o anlık vazgeçtim ve Özhan Bey'le beraber oldum. Onun için en büyük anım benim odur.
Benim dikkatim buradaki bir fotoğraf karesi çekiyor. Bunu izleyicilerimize paylaşmak istiyorum. Oğlunuz ve torununuz, değil mi?
Evet, evet.
İzleyicilerimize de yakından gösterelim.
Cenk Kıran ve Sarp Kıran, onlar benim Geleceğim çünkü hem benim geleceğim hem de Galatasaray'ın geleceği olarak görüyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü biliyorsun Galatasaray'ın geleceği gençler.
Evet.
Dolayısıyla oğlum da çok genç. O da 30'lu yaşlarda. Sarp'ım da 4 yaşında. İkisi de iyi Galatasaraylı. Hakikaten geleceğin iki tane kıymetli Galatasaraylısı olarak görüyorum onları.
Pekala, geleceğin Galatasaray yöneticilerini bu karede görebilirsiniz diyoruz.
Aynen.
Sevgili izleyicilerimize. Turgay Bey'in hayvan sevgisi bir başka. Öyle ki evinde 30 ya da 40 tane galiba.
Evet. Epey, epey sayı vermeyelim istiyorsa epey epey ama daha çok engelli olaraktan yaşayan hayvanlarımız var.
Evet. Evet. <laughs> Hı hı. Evet.
Dört bacaklı canlılarımız var. Kedi ve köpeklerimiz var. Canlıları çok seviyorum. Bu sevdiğimden dolayı da özellikle bu tür canlı kardeşlerimize de, dört ayaklı canlı kardeşlerimize de çok ayrı yer vermeye çalışıyorum.
Şimdi izleyicilerimiz de farkındadır. Biz de zaten yakından tanıdığımız için biliyoruz. Müthiş bir bilgi birikimine sahipsiniz. Artı Galatasaray açısından da ciddi bir tarih var aslında karşımızda baktığımızda. Bunları bir gün kitaplaştırmayı düşünüyor musunuz?
Evet, çok güzel bir teklif bu. Yani hiç düşünmemiştim ama İlker'in bu teklifinden sonra oturup düşünmekte yarar var oluyor.
Evet.
Hakikaten özellikle dost birikimimiz çok. Yani yıllardan beri en büyük kaynağımızın dost olduğunu inanıyorum. Dolayısıyla bu birikimlerimizde niye olmasın? Kitaba dökelim. Belki bir şiir yazarız bunlarla, belki bir roman yazarız. Quand les deux yeux fermés, en un soir chaud d'automne, je respire l'odeur de ton sein chaleureux, je vois se dérouler des rivages heureux qu'éblouissent les feux d'un soleil monotone. Evet, ne diyor burada? Gözlerim kapalı, bir sonbahar akşamındayım. Sıcak göğsünün kokusunu içime çeker gibiyim. Dalarım gözlerimden mesut kıyılara geçer. Hep aynı gün ateşi vurur bu güzel sularına. Evet, bu da Baudelaire. Çok uzun yıllar bir spor geçmişim oldu. O zaman da bir spor başkaydı. Çok amatördük. Özellikle amatör branşlarda, uzun atlamada, kısa mesafelerde Bayağı ciddi başarılarım vardı. Zaten girdiğiniz zaman o Google'lara falan bunlar yazıyor. Bir ara hasbelkader yazıyor.
Evet.
Dolayısıyla bir sporcu kökenim olmasından da ayrıca bir onur duyuyorum.
Evet, madalyalar var kazanılmış.
Var.
Onları biliyorum.
Üçüncülüklerim var, ikinciliklerim var, madalyalarım var.
Evet. Hı hı. Hangi alanlarda?
Özellikle koşu alanlarında 200 metrede var, 300 metrede var.
Hı hı.
Benim için spor mücadele etmek.
Hı hı.
Sonuç olabilir, kazanır veya kazanmayız ama o mücadeleyi biz verebiliyorsak işte o sporcu kültürü ve ahlakını almış oluyoruz.
Evet, biz keyifli bir günü sizinle geride bırakıyoruz artık. Çok teşekkür ediyoruz spor keyfine özel alanınızı açtığınız için. Yeniden görüşmek dileğiyle diyoruz.
Çok teşekkür ederim. İlker, biliyorsun ben seni özellikle çok sevdiğim için ve TRT'de bizim için çok önemli bir kanal olduğu için ev sahipliği yapmaktan büyük onur ve keyif duydum.